Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock Planet'in 12. bölümündeyiz.
11.
Yanımızda ama bir dakika bir dakika.
11.
11 değil kanka, 11 yayınladık. <clears throat> 12. bölümündeyiz. Zombi var yine. Zombiye gitti, kendisine netherite kazma aldı. Zombi var.
Netherite kazmayı yalnız şeyden Netherite'ları şey yaparak, toplayarak aldık. Şeyden almadık. Onu belirtelim lütfen.
Aynen.
Yani Game Mode'dan almadık. Netherite kazmayı bileğimizin hakkıyla kaza kaza bulduk.
Aynen, bileğimizin hakkıyla aldık. Netherite kazmayı. Yanımızda zombi var. Bir de Ulaş var arkadaşlar. Üçlü combo. Ulaş da kömür adasında XP'lerle cebelleşiyor. XP kasacağım dedi. Gitti kömür adasını yok ediyor kazmasıyla.
Ben ne yapayım?
Zombi sen ne yap?
Nether'a gidelim bence.
Aynen, biz ikimiz Nether'a gidelim. Ulaş kasılsın. Elmas da kasıla.
Nether'da gittik topladık aslında ama.
Nether'da. O zaman Fortress bulmaya çalışalım.
Fortress dedi.
Kale.
Kale mi? Tamam. Olur.
Vagonla bin. Şu portalın oraya doğru gideceğiz.
Buraya mı?
Aynen. Benim vagonun yanına koyarsan beni gönderirsin yalnız. Dur, ilk ben gideceğim.
Tamam.
Gel.
Sen git sonra ben geri gelmeyeyim.
<laughs> Ya bir git ya. Arkadaşlar genelde benim vagon burada kalıyor. Zombi geri geliyor. Ya da ayağımla ittiriyorum zombiyi. Ben geldim yalnız. Gidiyorum bile Nether'a. <laughs> O da geldi. Geri göndereyim mi lan? <laughs> Şimdi elime düştün Pikachu.
Evet. Aldım bile.
<laughs> Ben Nether'a gittim bile. <laughs> Zombi trolledik. Ulaş'ın sesi gelsin.
Buradayım.
Orada. Zombinin sesi.
Buradayım.
Ben de buradayım. Herkes buradayım diyor. Bir şey değil sevmiyor. <laughs> Zombi oradan niye çıkıyorsun?
Şuradayım.
Arkadaşlar biz videodan önce zombi buraya Mariana Çukuru açtı.
Evet, Netherite'leri burada buldum.
Netherite'ları orada buldu. Bir tane netherite yaptık. Onu ama kullanmıyoruz. Onu değerli bir şeyde kullanacağız.
Yani hiç zarar görmesin. Bulunmaz Hint kumaşı.
<clears throat> Ulaş da kasılıyor arkadaşlar.
Evet. Evet, şey gelmeden, gaz gelmeden hemen kaçalım buradan.
Gast mı? Gast gelsin, sıkıntı yok. Bende yay var.
Gerçi ok da bulmuştuk şeylerde.
Yayımda hem kırılmazlık 2 var hem de güç 2 var.
Kuzey.
Burayı
Yayları birleştirip 3 2 3 yapak sana ver.
Güç 3 yok.
Hadi nereye gidiyoruz? Şu tarafa doğru gidelim mi?
Fortnite orada var mıdır bilmiyorum. Hadi bir gezintiye çıkalım.
Ben şöyle şu tarafa doğru bir gideyim dedim.
Ulaş da kömür kasıyor. Kömür sıkıntımız olmasın artık.
Kömür sıkıntımız.
Yok zaten.
Bir ara elmasa da git ha.
Oğlum gideceğim.
Elması.
Bitti zaten bu ada.
Ha, adayı bitirmiş.
Kanka zaten kömür kazmak istesem kendi kazmamla kazardım.
<laughs> Kömür.
Oo.
Servet var ya onda.
Aynen. Vur vur vur. Dur o bende. O bende. Gast var. Ateş edecek sesi geldi. Senin telefondan duydum o sesi.
Hadi şey yapalım.
Ne?
Oradan gidecektim. Gidelim dedim ya. Şey yapalım.
Ne gel?
Köprü.
Tamam sen köprü yapmaya başla. Çünkü sende var. Ben korumacılık yapacağım. Sen köprü yap.
Vey, aşağı düştüm az kaldı.
Az kaldı arkadaşlar. Zombinin az kaldı götü yanıyordu.
Lava düşüyordum az kalsın.
Az kalsın değiyordu. Şu lavı kapatsak mı? Obsidyenle kapatayım. 14 tane obsidyenle arıyor bende. <laughs> Oradan ne? Oradan mı köprü yapılır zombi? Ulan şimdi şeye git.
Aha, yandım.
Elması kaz.
Yana yana gideyim.
Lan yanıyorsun. Yanıyorsun zombi. Totonu kurtar.
Söneceğim herhalde.
Totonu kurtar.
Sönerim diye düşüneyim. Ha, söndü.
İnşallah.
Aha. Burada da kumlar var.
Çakal o.
Çakıl işte.
Ben şu zombi pigmanları da alacağım ya.
Dalarsan saldırmazlar mı?
Zaten vurmadan öldürdüm ki. Ha yine geliyorlar. Tek yiyorlar zaten, sıkıntı yok.
Tabii. Şeyin var ya kılıcı.
Bende bir de dikenler de var. Bak vurunca kendisi hasar alıyor. <laughs> Uçurdum lan. Ölüsü senin kafana değdi baba. Ölüsünü senin kafana attım.
Kafama attın.
Gelin lan gelin, birazcık aksiyon istiyorum ben.
Ben şuraya bir çıkayım.
Oo sen beni mi lava atacaksın büyüdüğünde? Üçünü de lava attım ha. Arkadan bir top bana vuruyor. Piglin gelmiş.
Evet.
Zombi pigman.
Direkt bir Ender Pearl alayım.
Ender Pearl?
Hı?
Niye?
Bir ada çok aşağıda. Su yok.
Tamam. Kanka yürüyerek git.
Yok kanka aşağıya yol yapamam ya. Game mode gerek.
Heh. Arkadaşlar Ulaş Ender Pearl'den kullanacak çünkü alttaki adaya gitmek için. Siz Ha?
Netherite mi buldum? Netherite buldum galiba.
Ciddi mi?
Yok, Netherite demiş. Demiş demiş şeymiş.
Ha.
Işıkmış.
<laughs> Ya bir git ya. Maden yaparken de netherite buldum diyor. Kuars çıkıyor.
Evet.
2 saattir beni heyecanlandırıyor. Verimlilik 5 ve kırılmaz güçlü kazmam var. Sağ olsun Ulaş kazmalara birleştirerek yaptı.
O şeyin burada ne işi
İskelet.
İskelet.
Gel. Nerede? Nerede? Nerede?
Öldürüyor beni.
Neredesin? Nerede?
Yukarıda tamam öldürdüm. Şey neydi bu kumun olduğu yerdeyim. Aha bir tane daha geliyor. Ayva yedik. Yavaş yavaş da kaçıyorum.
Ayva mı? Sen ayva sevmezdin.
Kaç. Sevmezdim ama.
Lan beni de öldürecekler bu şeyler.
Ruh kumu olduğu zaman çok yavaş gidiyorum ya.
Aa, öldüm.
Çabuk şey yap.
Evde görüşürüz.
Bu espriden sonra.
Arkanda dikkat et.
Nerede?
Zombiler. Oo, bunlar ne böyle ya?
Burada çok iskelet oluyor.
Ama bu ışıklar ne?
Onlar mı? Ateş. Oo, gaz da geldi, sıçtık. 4 tane iskelet, bir tane gast. 5 iskelet, ne 4'ü? Dal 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 dal.
Bana ateş etti gaz.
Gast. Tamam, gast bende.
Sen de ama bana saldırıyor.
Tamam. Bana saldırıyor şimdi, bana döndü. Gel. Gel gast. Gel bili bil.
Aa, bir tane daha, bir tane daha.
Tamam, biliyorum. Biliyorum. Birisi sana odak. Birisi bana odak.
Evet.
Öldük mü lan? Bir tanesini öldürdüm.
Önüme şey koydum.
Öbür gastı da vurabilirsem iyi olacak.
Kum koydum ben önüme ama dikkat et, şeyler geliyor. Ateş ediyor.
Has!
Tamam ben şeydeyim. Öldün mü sen?
Ölemedim. Ölemiyorum. Gastı öldürdüm yanlışlıkla.
Niye gazı yanlış öldürdün ki? Şeyler var.
Şey gel. Bana ışınlan.
Dur geliyorum şeye doğru, peşine doğru.
Çat. Şunları da dalacağım. Hızımı alamadım.
Bu
Çat. Tek yedi.
spawner mı var orada, ne var ya?
Ne spawner'ı? İskelet mi?
Hı.
Bu ruh kumu biyomunda şey var. İskelet doğuyor sürekli. Bence biz buradan gidelim çünkü bunlar bizi doğuracak gibime geliyor.
Ama bence şey olabilir belki. Öleceğim. Öldürme.
Ciddi mi?
Gaz var.
Yine mi?
Bir tane daha gaz var.
Sen bana niye kaçmıyorsun? Sen geberirsin orada.
Gaz var bir tane daha.
Tamam, bana sal.
Dur yemek yiyeyim de karnımı doyurayım. Belki şey de olur.
Niye sabit duruyor lan? AFK mı? Öldüremiyorum. Oyun dondu. Oyun dondu. Mükemmel. Aa, öldürdüm. Oyunun donmasından yararlandım ve Ghast'ı öldürdüm. Mük.
Ama sen bu ne, altın mıymış lan?
Onları kır kır. Onlarla altın yaparız. Sonra piglinlerle takas yaparız. Ben 4 stack altını piglinle takas ettim. Hiçbir şey gelmedi var ya. Arkadaşlar. Yani en fazla 4 tane Ender Pearl verdi.
Benim üstümde çok gereksiz şeyler var ya. Şu netherite'ı atmayayım da. Netherite zaten lavda yanmıyor biliyor musun?
Üzerine. Ha.
He?
O zaman netherite ayakkabıyla gezsek.
Hayır. Zırh olarak atıldığında. Hani atıyorum. Elinden hani şu an giymedin zırhı.
Hı hı.
Elinden yanlışlıkla lava düştü. Yanmıyor, yüzüyor. Öbürleri yanıyor.
Ölünce mesela düşüyor ya. Lava gitti. Yok.
Ölmüyor.
Kalıyor orada.
Şuradan nasıl ineceğiz? Bir Enderman bulaydık da keseydim. Gözünü çıkartaydım. Ben şu iki tane canı az olan yayı birleştirip ama neyse ya at. At gitsin.
Ben şuradan kaza kaza iniyorum aşağı.
Tamam ben de bodozlama iniyorum.
Şey yaparsın ya. Beraber ineriz olmazsa.
Ölmedim ki. Oha şeye bak. Zombi pigmana. Şey sürüyor. Ok attım. Bir dakika çocuk adam. Öldü mü? Aa üstünde eğer mi var onun? Aynen. Onun üstünde eğer var.
Oo.
Gel bili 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 bili. Gel bili bili bili. Gel bili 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 bili. Sen yine nerede ölüyorsun?
Ölmüyorum. Lava değdim biraz da.
Cebelleşiyorsun.
Canımın dolması lazım.
Ya şu çubuğa asılı mantar zımbırtısını bulsaydım keşke. Bulsam neler yapacağım. 3,5 kalple ortalıkta geziyorum ya. Helal olsun bana.
Ama benden de o kadar.
Bende de
3,5 da bende var.
Pardon benimki 2,5'muş kanka. Şu neyle alıyorsun şu mantarı ya?
Karnım doymuyor ya. Şey kalbim var. Çıkmıyor.
Aç herif. Oyun donmuş. Ben de diyorum niye alamıyorum? Alamıyorum.
Evet.
Yine oyun donmuş.
Oyun donmuş. Atmazsa güzel.
Olta var mı?
kuzey.
Heh. Olta var mı? He?
Şu
<laughs> Arkadaşlar Ulaş'ta elmaslar uçuyor.
yağıyor dağlar.
<laughs> Yağıyor daha doğrusu.
Ben de taş şeyleri alamıyorum. Kırdıklarımı alamıyorum. Acaba lava gitsem ölür müyüm?
Mükemmel. Arkadaşlar oyun çok donuyor.
Lava gitsem.
Ama
Ulaş'ın tabletinin virüsü bize de bulaştı.
gerçekten yağmur yağıyor.
<laughs> Ulaş'ta elmas yağmuru yağıyor arkadaşlar.
Yok, kırdım. Benim şey mi donmuş ki?
Aldır biraz daha
Ney?
Yok.
Şey donmuştur. Oyun.
Hı hı.
Ama kırıp geçebiliyorum. Ama tabii kırdıklarımı
Kırıp.
Aynen.
alamıyorum.
Tam işte.
Havada kalıyor.
Bug'da kalıyor aynen, bug'da kalıyor.
Neyse. Sen neredesin? Buradasın.
Ben şu ağacı bu ikinci defa kırışım bu arada.
Şu ağacı alamıyorum ya. Ya. Arkadaşlar envanterimi de açamıyorum.
Kuzey, sence burada ne kadar elmas var?
Bilmiyorum. <laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan hemen... Ya ne yaptım yanlışlıkla? Tam bir şey yapmadım. Evet. Baba, sende ip var mı?
Hı.
Lütfen olsun.
İpi bıraktım diye biliyorum ama bakayım. Açılırsa envanterim bakayım. Bir tane var.
Vallahi mı?
Hı hı.
Ver, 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 çabuk ver. Lütfen, lütfen, lütfen.
Dur geleyim şu tarafa doğru.
Zombiden çubuk dilenirken ben. Aman ip dilenirken ben.
Neredesin?
Yani Nether'dayım.
Tamam nedirdesin de.
Adını görüyorum. Sen nereye gittin? Cehennemin dibine gitmişsin.
Oo, sen de uzaktasın baya.
Sen cehennemin dibine gittin, gel. Ve benim hala 3,5 kalbim var. Aman 2,5. Yemeğim de bitti. Çiğ etim var.
Aa.
Lava koyup pişireyim mi? Aa, ne oldu? Aa. Gel.
Geliyorum yavaş yavaş.
Hızlı gel. Abi git ya. Oradan zıplayabilirdin. Nasıl yandın? Nasıl becerdin?
Neyse dur.
Allah aşkına ölme.
Ölmeden ipi atayım.
Vallahi ben seni öldürürüm.
Hı.
Yanarak ölme, ben seni öldürürüm ölmeden.
Var mı yiyecek yanında?
Ağzına yok. Ben
Ben de iki tane vardı, ikisini de yedim.
<laughs> ikisini de yedim diyor bir de.
Yedim ama kalbim 3 hala.
Benimki 2,5 bir de.
Ya şuralara gidemiyoruz mu ya? Yok mudur şuralarda bir şeyler?
Olta yapıyoruz. Sonra bunu çubuğa asılı. Heh, tamam. Olmadı mı? Ha, tamam, craft ettim. Gel bili bil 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 bil. Obsidyandan yol yapıyorum. Taşım yok. 14 tane obsidyenim var. Çok az. Bu bana doğru gelmiyor. Ben ona doğru gideceğim.
Gaz orada bekleyeyim.
Nerede? Lan!
Orada geleyim mi?
Allah'tan oyun donmuş var ya, lavın içine düştüm. Yanmıyorum da. Tamam, geri çıktım, sıkıntı yok.
Ama
Yaptığım yol kayboldu.
Bu ne?
Lan yanıyorum. Kim vuruyor? Ya yanma efekti şimdi geldi. Önümü göremiyorum.
Şu yol gezere doğru bir atlayıp clutch yapabilir miyim lan? Yok, onun üstünde eğer yok ki. O tarafa mı gitti o? Eğerli olan. Baba ölüyorum. Baba ölüyorum, baba ölüyorum.
Ha, benim de yarım kalbim kalmış, niye?
Baba ölüyorum.
Benim yarım kalbim kalmış.
Yarım kalbim mi kalmış?
He.
Benim iki kalbim var. Tamam, yarım kalp daha az ama olsun. Yarım kalp daha az ama olsun.
Hmm.
Kuzey sana kötü bir haberim. Hani donuyor ya. Yemek yiyince yemediğin sayıyor, açlığını doldurmuyor, ekmek sayı da azalmıyor. Kaç saattir yiyorum? 37.
Evet arkadaşlar. Bu üzücü haberden sonra. Bir şey diyeceğim. Burada bir tane şey vardı. Arkadaşlar videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. 374 ya da 5 olmuşuz. Hedefimiz 400. 400 ya da 500 ne olursa. Yeter ki 400'ün 400 ya da üstü olsun. Evet arkadaşlar. Vallahi oyun çok donduğu için hani %100 ping videoları var ya, şöyle her şey havada kalıyor falan. Altına slime block falan koyuyor. Aynısı bu arada. 2 saatte bir kalbim gidiyor biliyor musun? Zombi.
Valla şu öbür tarafa ulaşmaya çalışıyorum. Diyorum bir şey var mı? O kale falan var mı? Yoksa geri geliriz diye düşündüm.
Ya geri gidek bence ya. Boş ver. Şeyi falan.
Nedir item'ı?
Ne netherite'ı? Kaleyi boş ver. Kalede netherite yok ki. Lan yine lava düştüm. Allah'tan pingim var. Hayır gidiyormuş gidiyormuş gidiyormuş. Yarım kalpte.
Geldi galiba değil mi?
Ben eve geldim. Portaldan geçtim.
Yiyecek gitsene.
Lan öldüm, ne portaldan geçmesi tövbe.
Tamam, yiyecek al. Işından gel bana diyorum.
İyice al gel.
Şu an şey yapabiliyoruz.
Geliyorum.
Kırdıklarımı alabiliyorum.
Allah Allah. Altın avuç alayım mı? <laughs>
Yani bence onları kullanmayalım.
61 tane ekmek alıyorum. Ben en son Saman Adası'ndan Ulaş'a ekmek yapmıştım. Ulaş onu şeye koymuş.
Bende var şu an bir bistek varmış. Neyi?
Arkadaşlar hepimizin adı Steve olduğu için.
Yiyecek alabilir miyim?
Ha?
Yiyecek.
Alabilir miyim? Neredesin lan sen?
Yanındayım.
Burası neresi?
İşte kazıp öbür tarafa geçmeye çalışıyorum.
Gizli yer kazmış. Yere bak. Bir de benden gizli kazmış. Ha, piglin var. Gel lan. Seni kılıca oturtacağım. Hopça.
Dolmuyor.
Ha? Doymuyor mu? Onu şöyle 2 saat yemen lazım ki dolsun.
Dolmuyor. Hayır şey. Ekmek şeyi de olmadı. Sonradan oldu. Şimdi artıyor mesela kalbim.
Şu yol gezeri şuradan bir çağırabilir miyim? Clutch yapı falan. Clutch yapamam ki. Ben clutch yapmam için 40 fırın ekmek yemem gerekiyor. Baba ekmeklerin 40'ını bana versene. Bu espriden sonra oyundan çıkıyorum. Değil mi? Lan ben seni öldürmemiş miydim? Nereye kaçıyorsun? Lan niye kaçıyorsun? Saldırsana.
Lan öleceğim ya. Öleceğim.
Sen gene neyle cebelleşiyorsun?
Bu şeylerle.
Beni niye çağırmıyorsun?
Ölmek üzereyim.
Beni niye çağırmıyorsun diyorum. O senin suçun. Öl bana ne? O senin suçun. Bak. Dünya dışına mı? He, ulaşmış o.
Atladım.
Tamam, ulaşmış. Ben dedim babama magma küpü tarafından katledildi.
Şunları birleştireyim de ben.
Sen niye bana söylemiyorsun zombi?
Son anda gördüm. Aklıma da gelmedi şeyi.
Söylemek mi?
Hayır, adı aklıma gelmedi. Neyle savaştığımı.
Bir şeyle savaşıyorum Kuzey Kay gel dersin. Gelirim. Wither bile olsa gelirim yani.
Ben Steve 2'ydim.
Aynen. Ulaş Steve 3.
Kim?
Ben de Steve.
Nereye? Steve'in yanına.
Lan gelme gelme, hayır gelme. Ben lavın içindeyim.
Ben ışınlandım bile.
Aşağı düştüm ben. <laughs> Ya bir git ya. Lavın içine düştüm. Havada ışınlandı. İkimiz de düştük. Hala canım var. 3 kalbim var. Belki çıkabiliriz. Aa, çıktım. Lavın içine yüze yüze çıktım. Elmas zırhım olduğu için şeyin gitmiyor. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum. Koskoca lav çukurunun içine düştüm. Gelip bu küçücük slime beni öldürüyormuş. Çıldırırım var ya. Bak şu iki tane lav var. İki tane lav zımbırtısı var ya yan yana. Aşağı yukarıdan akmış baba.
Hı.
İşte ben oraya düştük. Ben oradan yüze yüze geldim çıktım. İki kalple kurtuldum. 1,5 kalple kurtuldum.
Bir baksana.
Arkadaşlar Ulaş 31 tane elmas blok yapıyor.
Oo, okçu var burada. Okçu var burada. Okçu var burada.
Okçu mu? Tamam. Nerede?
Aa, burada.
Ulaş 31 tane elmas blok yapıyor arkadaşlar.
Ben evi elmasla doldurayım.
Evi elmasla <laughs> evi elmasla doldurayım mı diyor. Tek yere bu arada.
Ciddiyim ben.
Baba.
1,5 stack topladım bile.
Hmm.
1,5 stack. Elmas mı blok mu?
Blok.
Aa. Şu an sandıkta kaç tane var? O zaman iki stack blok olması lazım.
Kanka yani bir 2 geçiyor, 1,5. Bir 2.46 falan oluyor. Dur bir bakayım.
Aa.
Ay.
Arkadaşlar elmas blok sayımızı söyleyeyim mi? 2 stack 46 tane.
İkisi de 40 tane artı bir de 4.
40 taneymiş.
Ben evi elmasla dolduruyorum ciddiyim.
Ya evi elmasla niye dolduruyorsun? Kıramayız sonra. Baba!
Hı.
Portal buldum, gel sandıktaki zımbırtıları alak.
Neredesin? Işına.
Ne ışınması, zaten dibimdesin.
Ben de gidemiyorum.
Arkana bak.
Hı. Gördüm.
Götümü görebilirsin oradan. Bak sana hareket çekiyor.
Kuzey şunu bir halletsene.
Neye?
Hava durumunu.
Ben buradan halledebilirsem hallederim. Açık dedim.
Bir de gündüz yapar mısın be?
Oradan düzeliyor mu?
Sandıkta fazla bir şey yok. Alıyorum ha.
Uy, çok fazla zombi geldi.
Şaka. <laughs> Ya.
Oo, zombi köylü var, çabuk çabuk.
Zombi köylüyü ne yapacaksın o?
Hayır oğlum, bunu şey yapacağız. Bunu iyileştireceğiz. Bu bize çok ucuza şey mallar satacak.
Mantıklı.
O.
Ama kanka zayıflık iksirimiz yok.
Vuramıyorum lan. Yaparız, sıkıntı yok.
Tamam yap.
Kanka blaze çubuğu gerekmiyor mu? O.
Blaze Fortress bulamadık ki.
Kanka 3 blok yukarıya çıktım.
Ha.
Golem'in vuramadığı yerden vurdu. Maşallah.
Sen yine kimle cebelleşiyorsun?
Köylü.
Bir tane.
Aa, ölüyor. Hayır, bunu kurtaracağım.
Ölsün ölsün.
Gel çabuk gel. Gel vur bana.
Köylü zombi oraya gelirse ben öldürürüm yalnız.
Lan.
Buralarda çok şey var Kuzey.
Ne?
Zombiler falan var.
Yeter.
Ne yapayım?
Bu yanmak istiyor bence.
Piglin geliyor iki tane peşinden.
Evet.
Öldürdüm.
Ya şu an altın yok diye mi bizde şey yapıyorlar? Ne yapıyor? Niye biz?
Altın eşyamız yok diye üstümüzde. Zırhımız yok diye saldırıyorlar.
Hmm. Aha domuz geliyor.
Ben de... Lan bana niye vuruyorsun? Bana vuruyorsun.
Arkanda.
Nerede?
Tamam öldürdüm.
İki tane daha, üç tane daha var baba. Ama şu dört tane var. Piglinler sürüyle.
Aha çok geldi.
Baba bunlar kaleden gelmişler.
Kale nerede ki?
8-10 kişiler. Öldürdüm hepsini.
Arkamda ha. Sen de bana öldürdün.
Bana da bir tane geliyor. Rahat bir 14 kişiyle savaştım var ya. Rahat. Hepsi de tek yediği için zaten öldürdüm. <laughs> Videoyu durdurup sayın arkadaşlar. Kaç tane öldürdüğümü.
Evet. O ne lan? Ha, tamam. Üst tepede altın var.
Geliyor okçu, okçu var bir tane.
Tamam. O bende. Çat.
Bir tane daha geldi.
Okçu mu o da?
Hı hı.
Nerede?
Arkanda?
Ha. <laughs> Seninki nasıl uçurdu lan? Seninkinde geri tepme mi var?
Bilmiyorum.
Bak bir büyüsüne.
Dur bir dakika. Şu ekmeği yiyeyim. Yok.
Büyüsüne bak. Büyük bir ihtimal geri tepme.
Evet, GTP 1 var. Keskinlik var.
Abi kayık nasıl yapılıyordu lan?
Tamam, geri tepme varmış. Kayık mı?
Aha.
Tahta kürek, 5 tane odun.
Tamam. Bunu kürek şekli yaptım da şey olmadı.
Ulaş'a da kayık. Hayır, tahta kürek lazım.
Ha, bu modda öyleymiş demek ki.
Bedrock'ta böyle, Java'da sadece 5 tane odun.
Aynen. Ben Java oynuyordum.
Aşağıda bir tane varmış. Niye söylemiyorsun?
Altını alamıyorum var ya.
Yanlış.
Seninki geri tepme 1 olduğu için aşağı atmamış galiba.
Yanlış ya.
Aşağıda bir tane domuz var. Aşağıda portal var zaten. Aha, bir tane geliyor.
Neyse bunu.
Allah, 25 dakika olmuş. Sıçtı. Arkadaşlar ben videoyu burada bitireyim en iyisi. Oha baba dur. Piglin sürüsü gelmiş. Domuzlarıyla gelmiş bir de. Full altın zırh da var. Full altın zırh, altı büyülü bot. Ölmüyor lan.
Sen neredesin? Hı.
Kuzmana dayanıyor şerefsize bak.
Geliyor.
Öldürdüm ki.
Hepsini.
<laughs> Kuzman'ın gücü.
Hı.
Öldü. Sen gelene kadar ben 6 tane 7 tane falan temizledim. Arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Sonra başka bir video gelir. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.